Merhaba arkadaşlar. Xiaomi'nin Fanmi firması ortaklığıyla ürettiği sürekli ateş ölçer, akıllı sürekli ateş ölçeri inceleyeceğiz bugün. Ürün çok basit şeklinde tasarlanmış. Böyle çok düz, beyaz, tertemiz. Yine minimalist bir tasarıma sahip. Xiaomi'nin diğer ürünlerinde olduğu gibi. Ben kutusunu daha önce açtım ama şimdi yeniden yerleştirdim. Şimdi de zaten çok bir şey çıkmıyor. Çok sade tasarlanmış. Hemen kutusunu şöyle açıp göstereyim size. Kutuyu ilk açtığınızda karşınıza sertifikalar geliyor. Bu sertifikalar Çin sertifikasıymış. Bunun geçerliliğini sordum ben başka bir ürün için, başka bir firmaya. Onlar Çin'de alınan sertifikaların Avrupa sertifikalarına uyumlu olduğunu söylüyorlar. Ürün kutusundan ürünün kendisi çıkıyor. Bir de micro USB kablosu çıkıyor. Başka bir şey yok. Bunu bir kenara bırakayım şimdilik. Şöyle ürüne göstereyim. Ürün ayakta durabilecek şekilde tasarlanmış. Arkasında micro USB girişi var. Burada bir düğmesi var. Ona biraz sonra geleceğim. Burası ekran, LCD ekran. Şurada fotoğrafta göründüğü gibi kaç derece olduğunu anlık olarak göstermek için bu ekran kullanılıyor. Yani küçük ledlerden oluşuyor. Güzel bir ekranı var. Burayı açtığımız zaman ürünün yedek pedlerini, yedek yapıştırma aparatları ve ürün pedi çıkıyor. Ürünün çalışma prensibi çok aslında basit. Bunu koltuk altına yapıştırıyorsunuz bu parçayı. Buradaki yapıştırma çift taraflı yapıştırıcılar sayesinde. Sonrasında ölçtüğü değeri size bu ekranda gösteriyor. Bluetooth'la çalışıyor. Bluetooth üzerinden veri aktarıyor. Dolayısıyla belli bir mesafesi var. Çok uzaklarda göstermiyor ama ev içinde 10-15 metre arasında ben denedim, gösteriyor. Problem yaşamadı. Yani iki oda ileride ateş ölçeri kendimde tuttum. Ekranda hala değerleri gösteriyordu. Testini de kendi üzerimde yaptım zaten. Ufak bir rahatsızlık geçirmiştim. Ateşim yükseliyordu, soğuk algınlığı. Deneyim dedim nasıl oluyor diye. Koltuk altına takıyorsunuz yapıştırıcı kısmıyla beraber. Fotoğrafta da gösteririm nasıl takıldığını. Sonrasında ateşi ölçmeye başlayıp ekranda gösteriyor. Her şey bu kadar aslında ama asıl olay şu. Ateşiniz 38 dereceye çıktığı zaman bu bölüm kırmızı ışık yanıp yanıp sönüyor ve sesli bir uyarı veriyor. Dolayısıyla ateşinizin 38 derecenin üstüne çıktığını anlıyorsunuz. Sonrasında şuradaki düğmeye basıp susturdum ben.
Ateş düşürücü almadım. Ateşim biraz daha 38.5'a gelince yeniden ölçmeye başladı. Dolayısıyla sürekli takip için gerçekten işe yarar bir ürün. Şimdi bu ürünü aslında en çok kullanacak kişiler bence yeni çocuklu aileler. Yeni çocuklu ailelerde ateş takibi çok önemli. Çocukların özellikle aşı dönemlerinde ateşlerini sürekli kontrol etmek gerekiyor. Yani biz bunun için ben bu ürünü almadan önce yani her yarım saat başına bir alarm kurdum. Bu alarm sayesinde yani kalkıp çocuğun ateşini kontrol edip geri yattım. Bu zor gerçekten. Özellikle çalışıyorsanız, yani eşiniz de siz de çalışıyorsanız gerçekten zorlayıcı oluyor. Ama bu ürün onun için tasarlanmış. Sertifikaları falan da var. Şimdi ürünün değerleri nasıl doğru tespit edip etmediğini görmek için de şöyle bir şey yaptım. Bunu şuraya bırakayım. Ben de Xiaomi'nin başka bir ürünü daha var. iHealth. Bu uzaktan ateş ölçer. Bu da bununla kendi ateşimi sürekli test ettim. 3-4 defa. Bu çok daha basit çalışıyor. Yani tutuyorsunuz, düğmeye basıyorsunuz. Anında ateşi gösteriyor. 36.6'ymış. Birebir aynı değeri verdi. Fanmi ile iHealth. Yani arasında hiçbir fark yoktu. Bir de koltuk altı ateş ölçer vardı. Koltuk altı ateş ölçerle test ettiğimde koltuk altı ateş ölçer 0.2 derece daha düşük gösteriyor. Bu biraz daha yüksek gösteriyor. Yani dolayısıyla bu da biraz daha yüksek gösteriyor. Ayrıca bir özelliği daha var bu ürünün. Bu ürünü oda sıcaklığını ölçmek için de kullanabiliyorsunuz. Sadece ateş ölçmek için değil. Bunun için de yapmanız gereken bu ürünün bu pedini yerine yerleştiriyorsunuz. Buradaki iletkenler değecek şekilde takıyorsunuz. Kapattığınız zaman size odanın sıcaklığını veriyor. Ama tabii bunun prize bağlı olması lazım. Onu da göstereyim. Micro USB'den ürünü bağladığınız zaman ses veriyor. Odanın sıcaklığını gösteriyor. Bunu da yine Xiaomi'nin başka bir ürünüyle test ettim ama şu an bu 25.4 değeri, evet bayağı sıcak bir şey. Bu değer diğer oda sıcaklığı ölçerle hemen hemen aynı değil. Bu oda sıcaklığı ölçerle baktığınız zaman, ben bunu deminden beri elimde tutuyorum. Belki o yüzden biraz fazla gösteriyor olabilir. Değerler yerine gelecektir. Çünkü bakın bu ateş ölçerin oda sıcaklığı ölçeri de elimize koyduğumuz zaman değerler yükselmeye başlar. Hani elimde tuttuğum için de yükselmiş olabilir ama değerleri birbirine çok yakın gösteriyor. Yani birebir aynı değil. Biraz daha sıcak gösteriyor bu Fanmi. Onun dışında güzel bir ürün. Alınabilir. Hani dediğim gibi en çok sürekli ateş takibi yapacaksanız Kullanılabilir bir ürün. Yani her yarım saatte bir kalkmak yerine bu ürünü kullanarak ateş ölçebilirsiniz. Ürünün videosu Fanmi tarafından çekilmişse onu da eklerim. Yani veya link olarak aşağı eklerim. Ürünün kullanımı dediğim gibi çok basit. Sadece pedini alıp çocuğun koluna yapıştırıyorsunuz. Sonrasında ölçmeye başlıyor. Ha, bir de şöyle bir şey var. Eğer ateş durduk yere düşmeye başlarsa yine uyarı veriyor bu ürün. Çocuğun kolundan düştü. Bunun hani düştü mü bunu anlıyor. O zaman da uyarıyor sizi. Yani dolayısıyla uyarı geldiği zaman gidip kontrol ediyorsunuz. Bakmış düşmüş, bakınca düşmüş oluyor. Yani ateşini kaçırmak gibi bir ihtimal olmasın diye böyle bir şey düşünmüşler. Bayağı hoş. Ürün de güzel. Alınabilir yani. Şöyle göstereyim. Yani boyut olarak da el kadar. Benim ellerim küçüktür. Ürün bu kadar.